Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün konu anlatımı yok. Bugün bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı ne? Oyunumuz e, aritmetik dikkat. Kiminle oynayacağız? Kevin e, diye bir partnerim var. E, beni zorlamaya aday bir aday. Bir e, oyun arkadaşım. E, bakalım kim kime karşı güçlü duruyor. Birazdan göreceğiz.
Arkadaşlar Bakiki çok iddialı. Şimdi onu ezeceğim, ezeceğim, ezeceğim. Yerin dibinde bırakacağım. Siz de buna şimdi şahit olacaksınız.
Peki oyunumuzun kuralları nasıldır? Onu biraz ifade edelim. Ee, şu kartlardan birisini aldık. sekizden altıyı çıkarmak istersek iki e, elde etmemiz gerekiyor. Benim bu dört kartla iki elde etmem gerekiyor. dokuzdan altıyı çıkardım. E, üç, altıyı üçe böldüm burada. iki, üçten de e, ikiyi çıkardığım zaman bir elde ediyorum. Ama benim bulmam gereken iki idi. Dolayısıyla bir fark olduğu için şu anda e, kendime bir puan ceza yazıyorum. E, ne kadar puan fazla olursa, ceza puanı fazla olursa o oyuncu e, dezavantajlıdır diyoruz.
Kaybediyor.
Kevin hoş geldin.
Hoş bulduk Bakiki.
Nasılsın? Kendini hissediyor musun?
Yeneceğim için iyiyim.
E, hadi bakalım. Bir, gör, bir görelim.
Göre, görelim.
Ben de seni yenmeyi düşünüyorum. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
on beşi açtık. on beşe üç.
Ben bölüyorum.
Ben de topluyorum. O zaman benim elde etmem gereken sayı on sekiz. Kevin'in elde etmesi gereken böleceğine göre o da beşi elde edecek.
Benim beş. beş. Açıyorum ben. Açtım hatta.
Aç.
Ben beş bulacağım.
Peki kartlarını beş bul bakayım.
Ben bitti.
Nasıl bir söyle bakayım.
Ee, çıkarıyoruz bu ikisini.
altı
Evet. Ee, şimdi bu ikisini çıkarıyoruz.
bir
altıdan biri çıkarıyoruz.
beş.
Hı hı.
O zaman sen tam beşi elde ettiği için sana sıfır puan.
sıfır puan alıyorum.
Ben kaç elde edeceğim? on sekiz mi?
Evet.
Vay be. Şu anda bu kart yedi.
Sen on sekiz alacaksın Bakiki.
O ben de buldum sanki. Şöyle göstereyim Kevin. Topla bunları.
on üç, on dört, on sekiz.
Topla. Topla. Vallahi ben de on sekizi elde ettim. Şu anda başa baş gidiyor.
Tam puan aldın.
Ben de tam puan aldım.
Sen orayı aç, ben onları alayım direkt.
Onları kaldıralım oradan.
Sen diğer kartı aç.
Şunu da alalım bırakalım.
Şimdi ben çıkarıyorum.
Ben toplayayım.
Hı.
Sen kaçı elde edeceksin? dördü mü?
Ben dört elde edeceğim.
O zaman ben de on dördü elde edeceğim.
Açtım ben.
Aç bakayım.
Ee, benim bitti.
Nasıl? Göster bakayım.
Ee, çıkarıyoruz.
sıfır
Birden sıfır çıkarıyoruz.
bir
Tamam, dördü bire bölüyoruz.
dört. Vallahi Kevin iyi gidiyorsun. dördü elde ettim. Ben kaç elde edeceğim?
Sen on dört.
on dört. Hadi bakalım.
Zor gibi gözüküyor.
Zor gibi gözüküyor. Vallahi zor gibi gözüküyor yahu. Bu altı mıdır?
Hı hı, altı.
Evet.
Hala dokuz altıya karıştırıyoruz.
O vakit ne yapayım?
Hadi bakalım.
Şunları çarpsam olmadı.
Ben buldum Bakiki.
Allah Allah.
Evet. Çok kolay.
Nasıl? Ben de buldum sanki. Çarptım.
on dört.
Çıkardım.
bir.
on dördü bire böldüm.
on dört.
Ben de sıfırım.
Ben daha teknikle bulmuştum. Alıyorum ben bunları.
Vay be. Sanki berabere kalacağız gibi.
Ee, bence berabere kalmayacağız.
Ben topladım bu sefer. on üç elde edeceğim.
Tamam. Ben de çıkarıyorum.
bir.
Evet, ben bir bulacağım. Bir. Bir daha kolay bulunur.
Sen önce bul bakayım. on üç. Sanki bu sefer tıkandık gibi ya. Kaç elde edeceğiz? on iki.
Ben buldum. Ben buldum Bakiki.
Ben sanki e, bir fark buldum ya.
Ben anlatayım mı yoksa sen önce yapacaksın?
Yok, şu anda ben bunları ikisini ne yaptım?
Tamam.
Topladım.
Tamam. on iki, on iki.
on iki. Çıkardım.
iki.
on dört, şey on iki. iki daha.
on dört.
on dört. Bir fark buldum.
Bir fark.
Sen?
Şu an yenik durumda, durumdasın.
Nasıl?
Çarp.
on altı.
Çıkar.
Bakayım kaçtır o?
dokuz. dokuz çıkar.
Kaç oldu?
yedi.
yedi.
sekizden yedi çıkar. bir.
Vay be.
Benim farkım da bir zaten.
Evet.
Bulacağım sayı birdi. Kısaca şu an yeniliyorum Bakiki.
Daha var, daha bir kart daha, bir iki kart daha oynayalım. Belki berabere şey yaparız, tamam.
İki kart var.
Buldun mu?
Ama daha önce, az önce bulduğum için galiba yine öyle dedim.
Allah Allah.
Buldum.
Ben de buldum.
Bakiki. Çarp bu ay e, bulmuştum bekle. Hı.
İstersen ben söyleyeyim önce.
Önce sen söyle, ben de yapayım.
Topla bunları.
on üç.
dokuzu üçe böl.
üç.
on üçten üçü çıkar.
on.
on. Ben sıfır elde ettim.
Bu ikisini topla.
altı.
Çıkar.
iki.
beşe çarp.
on. Vallahi Kevin de buldu.
Bakiki yeniliyorum. Önün gidiyor Bakiki.
Gerçekten şu anda başa baş gidiyoruz. Aslında ben bir...
Başa baş.
Ben...
Bakiki yeniliyorsun bir farkla.
Peki.
Seyircilerini kandırmaya çalışma.
Ben topluyor. Ben bu sefer e, çıkarıyorum.
Ben bu sefer bölüyorum.
altıyı elde edeceğim.
Ben de bölüyorum. Benim dört.
Sen dört.
Ve galiba hmm. Benim bitti.
Şöyle bakayım.
Çık, böl.
dört.
dört. Çıkar. Çıkar bir.
Kimi? dört, beşten dört. bir.
Bir, bir dörtte böl.
Tamam, sıfır puan.
Bakiki çok yeniliyor. Çok çok zaman harcıyorsun.
Ben kaçı elde edeceğim?
Sen on, ay altı.
altı.
Evet, direkt altı.
Şu anda bu kaçtır?
beş. altı o.
Şu altı.
Evet.
Ee, çıkar bu ikisini.
iki.
Bunları topla.
sekiz.
sekizden ikiyi çıkar.
altı.
Ben de sıfır elde ettim.
Hala bir fark var ki.
Şu anda hala kafa kafaya gidiyoruz. Yine zor durumdayız. Gördüğünüz gibi bir puanım var. Puanı yüksek olan kaybediyor.
Evet.
Ben ee, topladım diyeyim.
Şunları hemen.
Sen?
Ben sen topladın mı?
Evet.
Kaç?
Ben on sekiz elde ettim.
Kaçla kaç? altı ile altı ben de topladım.
Pardon, topladım o zaman bu şekilde mi kart?
Evet, altı ile altı.
O zaman altı ile altıyı on iki.
Ben çıkarıyorum ben çıkarıyorum. Ben sıfır bulacağım.
Sen? Tamam, ben de on iki elde edeceğim.
Hmm.
Ne oldu, buldun mu?
Bulmaya yaklaşıyorum desem yalan olmaz.
İnşallah bulmazsın ya. üç, on iki. Al sana, burada da yine ben de tıkanmış görünüyorum. on iki, on, on dört. Vallahi on, on üç,
Ben sıfır bulacağım ama bu sefer bulamayacağım gibi.
iki, on, on beş. Al, ben de aynı durumdayım. Ek bir kart mı alamıyoruz değil mi? Almayalım.
Ee, alabiliyoruz genelde ama biz almayarak oynuyoruz bu sefer.
Tamam. Ben buldum.
Buldun mu?
Evet.
Ben bulamadım.
Ben buldum. Çıkar. Önce bir buraya bakalım. Çıkar. Şu ikisini çıkar.
Ee, dört.
dört. Yine çıkar.
üç.
dört çarpı üç.
Ee, on iki.
on iki.
Aa, ben bu sefer sıkıştım.
Bak bakalım kaç farkında.
Sıfır.
sıfır. Ya.
Hmm. Yok, bu sefer sıkıştım. Kart almak var mı?
Kart almak yok. Sıkışınca kart mı alacaksın? <laughs> Şimdiye kadar nasıl da konuşuyordun? Hadi bakayım. Kevin.
Hmm.
üç ile altıyı bölüyoruz. altı ile üçü bölüyoruz.
Ha, iki,
bir ile çıkar. bir.
bir. O zaman sen de bir puan aldın.
Ee, beraberiz.
Berabereyiz.
Bir yer daha oynayalım mı?
Bence dostluk kazansın diyelim. Dolayısıyla ikimizin de puanı aynı olduğu için ne yapmış olduk?
Dostluk kazandı.
Dostluk kazandı ama bir sonraki
Ama hiç istemiyordum dostluğu.
e, ben seviyorum ama bir sonraki e, oyunda seni yeneceğim.
De böyle olmayacak çünkü ben yeneceğim.
Hadi bakalım göreceğiz. Nasıl yenmeyi düşünüyorsun? Bakiki izleyerek mi?
Bakiki izleyerek de alıştırma yaparak da.
He, çok güzel. Tebrik ediyorum.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Bir dahaki karşılaşmada buluşmak üzere diyoruz.
Arkadaşlar Bakiki'yi yenemedim. Ne yapalım? Bu seferlik olmadı. Diğerinde yeneceğiz. Bakiki'yi birlikte ezeceğiz.
Aslında gönül isterdi ki e, ilkokul e, bir, iki, üç, dörtte, e, ortaokul beş, altıda da ders kitaplarının yerine biraz çocukları e, bu oyunlarla buluştursak daha güzel olur diye düşünüyorum. Kitaplar bir tarafa, bu kartlar daha onların yerini alırsa e, daha güzel olur.